Aztek Teknoloji hisseleri son dönemde yatırımcıların dikkatini çekiyor. yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş itibarıyla hisse fiyatı kırk lira seksen altı kuruş seviyesinde bulunuyor. Temettü beklentileri iki bin yirmi beş yılı için Aztek Teknoloji'nin hisse başına iki virgül sıfır altı Türk Lirası temettü dağıtması ve toplamda iki yüz altı milyon Türk Lirası brüt temettü ödemesi öngörülüyor. Bu, yaklaşık yüzde dört virgül yirmilik bir temettü verimine işaret ediyor. Teknik analiz, teknik göstergeler Aztek Teknoloji hissesi için güçlü sat sinyali veriyor. Özellikle R S I on dört değeri kırk bir bin altı yüz altmış üç ile satış yönünde bir eğilim gösteriyor. Temel analiz, şirketin fiyat kazanç oranı yirmi üç virgül sıfır bir ve piyasa değeri defter değeri iki virgül otuz sekiz olarak kaydedilmiş. Bu değerler sektör ortalamalarıyla karşılaştırıldığında yatırımcılar için önemli bir referans olabilir. Yatırım kararlarınızı almadan önce detaylı araştırma yapmayı unutmayın. Bu video yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi hisseyi incelememi istersiniz? Yorumlarda belirtin.